Boğa burçları için Temmuz 2025, sabrın, sebatın ve stratejik düşünmenin ödüllerini toplamaya başladıkları bir ay olacak. Ay boyunca gökyüzü etkileri sana yavaş ama istikrarlı olmanın ne kadar değerli olduğunu gösterecek. Hem duygusal hem maddi anlamda bazı yüzleşmeler, netleşmeler ve sorumluluklar ön planda. Ayın ilk yarısı daha içe dönük, plan yapma ve gözlemleme süreci gibi işler için ideal. Ayın ikinci yarısı ise daha hareketli ve dışa dönük gelişmelerle geliyor. Kadersel tanışmalar, önemli iş teklifleri, uzun vadeli kararlar Temmuz ayında gündemini şekillendirecek. Bu ay önce sabır, sonra sağlam adım felsefesiyle ilerleyen boğalar kazançlı çıkacak. Bu ay aşk hayatında hem duygusal derinleşmeler hem de duygusal karmaşalar yaşanabilir. Özellikle 10 Temmuz civarında Venüs'ün Yengeç burcundaki geçişiyle birlikte kalbine daha çok kulak verecek, ani duygusal yoğunluklar yaşayacaksın. İlişkisi olan boğalar, partnerinle daha fazla bağ kurmak, ortak gelecek planları yapmak isteyebilirsin. Ay ortasında bazı kırgınlıklar su yüzüne çıkabilir. Özellikle geçmişte konuşulmayan konular yeniden açılabilir. Bu ay, sabırla dinlemek ve duyguları bastırmak yerine doğru şekilde ifade etmek ilişkinin seyrini değiştirebilir. 22 Temmuz civarında ise ilişkide bir dönüm noktası olabilir. Birlikte bir taşınma, evlilik planı, aileyle tanışma gibi ciddi bir adım gündeme gelebilir. Bekar boğalar, özellikle 15 ila 25 Temmuz arasında su grubu burçlardan biriyle yengeç, balık, akrep, duygusal bir yakınlaşma mümkün. Yeni tanışmalar gündeme gelse de kalbin geçmişe hala takılıysa bu yeni adımlarda temkinli olmalısın. Sosyal ortamlarda beklenmedik bir anda ruh eşi temalı bir tanışma yaşanabilir. Bu ay hayatına giren biri uzun vadeli olabilir. Temmuz ayında boğa burçları için kariyer alanı oldukça kritik. Satürn ve Jüpiter'in etkisiyle hem sorumluluklar artıyor hem de bazı fırsatlar doğuyor. Fakat her fırsatın arkasında sabır testi olacak. Ayın ilk günlerinde iş yerinde biraz gerginlik yaşanabilir. Yöneticilerin senden beklentileri artıyor. Proje teslimleri, performans değerlendirmeleri veya bir pozisyon değişimi gündeme gelebilir. 8 Temmuz'da Merkür'ün Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte sözlü iletişimin çok güçleniyor. Sunumlar, toplantılar, yazılı işler bu süreçte çok daha dikkat çekecek. 14 Temmuz civarında kariyerle ilgili uzun zamandır beklediğin bir teklif veya proje yeniden gündeme gelebilir. Kendi işini yapan boğalar için müşteri trafiği artıyor. Tanıtım, reklam, pazarlama alanlarında yapılan her girişim geri dönüş sağlayabilir. Ayın son haftasında ise Merkür Retrosu öncesi kararsızlık yaşamamak adına büyük imzaları aceleye getirmemek önemli.
Finansal olarak Temmuz ayı boğa burçları için hem kazanç hem ödeme anlamında denge arayışıyla geçecek. Ayın ilk günlerinde geçmişten gelen bir ödeme yükü, kredi, kira, vergi gibi seni biraz zorlayabilir. Ancak 12 Temmuz sonrası Mars'ın Toprak burcundaki desteğiyle birlikte yeni gelir kapıları açılıyor. Sabit bir maaşı olanlar için terfi, maaş artışı veya bir yan gelir fırsatı gündeme gelebilir. Yatırım yapan boğalar için 17 Temmuz sonrası çok dikkatli olunması gerekiyor. Özellikle spekülatif ve hızlı kazanç vaat eden alanlar risk taşıyor. Gayrimenkul, tarım, dijital altyapı gibi uzun vadeli yatırım seçenekleri daha avantajlı. Aileden ya da eşten gelen bir maddi destek de bu ayı rahatlatabilir. Temmuz ayında boğa burçları için sağlık alanı daha çok bedensel direnç ve ruhsal denge üzerinden çalışacak. Ayın başlarında mevsim değişikliği, hava sıcaklıkları ve beslenme alışkanlıkları nedeniyle sindirim sistemi hassasiyetleri görülebilir. Yavaş sindirilen, ağır yiyeceklerden uzak durmalı, bol su ve hareketli yaşamla bedenini rahatlatmalısın. Boyun, boğaz ve omurga bölgesi boğa burçlarının hassas alanlarıdır. Bu ay ekstra dikkat edilmeli. 19 Temmuz civarında enerji düşüklüğü yaşanabilir. Bu dönem kendini izole etmek, dinlenmek, kalabalıklardan kaçınmak iyi gelebilir. Yoga, hafif yürüyüşler, nefes egzersizleri bu ay sana zihinsel anlamda şifa verebilir. Önemli tarihler: 8 Temmuz. Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. İletişim gücün artıyor. 12 Temmuz. Mars enerjisiyle yeni kazanç fırsatları kapıda. 15 Temmuz. Romantik karşılaşmalar mümkün. 22 Temmuz. İlişkilerde ciddi kararlar alma zamanı. 29 Temmuz. Kararsızlıklardan uzak durmalı, net olmayan işler ertelenmeli.